Kanalımıza hoş geldiniz. Meteorolojiden alınan son verilere göre kuvvetli yağış geliyor ve tahminlere göre İstanbul ve çevresinde etkili olacak. Sağanak yağış esareti bugünden itibaren başlıyor. Hava sıcaklıklarından birkaç derece düşüş beklenirken kuvvetli yağış Marmara bölgesinin tamamında, Karadeniz bölgesinin batı kıyılarında daha fazla etkili olacak. Bazı bölgeleri çok çok kuvvetli yağış etkileyecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Ardahan çevreleriyle Adana'nın kuzey ve Kahramanmaraş'ın batı kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Marmara'nın güney ve doğusu yani İstanbul Anadolu yakası, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa, Balıkesir, Bilecik, Çanakkale'nin doğusu, İç Ege, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak, Denizli, Manisa'nın doğusu, Göller yöresi, Isparta, Burdur, İç Anadolu'nun kuzeybatısı Ankara, Eskişehir, Çankırı, Batı Karadeniz, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ile Çorum çevrelerinde kuvvetli 21 ila 50 kilometre hızla Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yerel olarak çok kuvvetli 51-71 kilogram metrekare başına olması bekleniyor. Herkesin dikkatli olması gerektiğini bildiriyoruz ve kanalımız olarak hoşça kalın, saygılarımızla diyoruz.